Merhaba arkadaşlar, 11. dersimize devam ediyoruz projemizde. Az önce bir liste yenileme işlemi yapacağız dedik derste ama silme işlemini yapmayı unuttum. Şimdi silme işlemini yapayım, araya bir onu ekleyelim. Ondan sonra arkadaşlar yenileme işlemlerini yaparız. Yani bir düzenleme yaptığında ya da silme yaptığında ya da yeni kayıt eklediğinde ki olayı yaparız arkadaşlar. Şimdi düzenledeki silme olayına geliyoruz. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Burada artık sil olayını tetiklemem lazım. Şimdi sil nokta değil mi? Clicked connect. Buraya da sil diyelim. Şimdi buraya def diyorum, sil diyorum ve self diyorum taşıyıcı bloğuyla. Şimdi ID'yi alıyorum arkadaşlar. Nasıl alacaktım ID'yi? Aynı şu şekilde alıyorum ID'yi. Bir problem olmadan. Şöyle aldım. Sonra arkadaşlar ne diyeceğim? VT işlemdeki VT işlemi bu ID'yi <clears throat> göndereceğim arkadaşlar. Yani şöyle. Tabi burada bir silme prosedürü oluşturacağım. Şu şekilde. Diyeceğim ki def sil diyeceğim. Sonra self ile ID'yi göndereceğim. Ve burada artık silme işlemi yapacağım. Try exception bloklarıyla. Ve burada şöyle yapacağım. Try pass diyorum. Evet, except burada olası durumda false göndersin. Return false göndersin. Sonra finally final buraya da return, pardon return demiyorduk. Ne diyorduk? Vt self nokta vt kapat diyorduk ve her şekilde bunu çalıştırıyorduk. Burada da self nokta vt aç. Her şekilde bunu çalıştırıyorduk ve burada da silme işlemini yapacağız. Şimdi burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Self nokta sil diyorum. Eşittir self nokta veri tabanı diyorum. Nokta sil diyorum. Buraya artık neyi göndereceğim? Sadece hani ID'yi gönder. Sadece ID'yi gönder diyor. ID'yi gönderdim ve diyorum ki arkadaşlar burada ne yapmam lazım? Şunu yapmam lazım. Eğer sil eşittir buradan gelen değer düzgün bir şekilde çalışırsa o zaman hemen arkadaşlar ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki QMessageBox nokta information, yani bilgi ver. Self nokta bilgi virgül pardon kayıt başarıyla silindi. Kayıt başarıyla silindi diyelim. Else durumunda Hemen QMessageBox nokta warning self bilgi kayıt hata aldık diyelim. Hata aldık. Silinemedi diyelim. Tamam, böyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi silinemedi. Tamam mı? Sildiğinde ama ne yapsın? Self nokta hide'la ekranı kapatsın. Şimdi buraya geldik. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. Veri tabanı açtıktan sonra ne yapacağız? SQL komutunu yazacağız. SQL eşittir delete from telefonlar where ID eşittir soru işareti. Yani buraya denk geleni yazacağız. Self nokta cursor nokta execute ve burada SQL'i ID'yi çalıştır bu şekilde. Tamam mı? Yazım bu şekilde arkadaşlar. Self nokta con nokta commit, yani artık bunu çalıştır diyorum. Ve eğer olduysa return true gönder. Tamam. Buraya kadar tamam. Şimdi bu oldu mu? Oldu. Main'i çalıştırıyorum. Bakalım sildi mi? Silecek mi yani? Şunu silelim. Düzenle. Sil. Kayıt başarıyla silindi. Şimdi burada listelenmedi ama en son, yani bir sonraki dersimizde bu listelenme işini yapacağız arkadaşlar. Şimdi veri tabanına bakalım. Silinmiş mi? Veri tabanını aç diyorum. Telefon rehber uygulaması, rehber. Evet. Bakın bir tane değer kalmış. Dolayısıyla gerçekten de silinmiş. Kapattım. Artık bir sonraki dersimizde bir sonraki dersimiz arkadaşlar yani sinyal gönderme işi, emit ile sinyal göndereceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.